Nereye kadar çıkmış benim kızım? Kimse çıkamaz merdivene o kadar. Oo, 3 yaşındaki bir kız için bir başarıdır bu. Değil mi baba?
Evet.
Aferin kızıma. Düşme ama dikkat et. Oldu mu babam? Yavrum. Sen merdivendeyken babana bir öpücük atacaksın mı?
Evet.
Hadi bakayım. Oh, bir de ben öpeyim. Oh, aha abin de geldi. Aha abin de geldi. Oğlum düşürürsün. İn, in.
Baba bak.
Bakıyorum baba. Aa, kafasını bile soktu oradan. Aa, elbisen yeni mi senin?
Evet, sen almışsın.
Ben mi? Hatırlamıyorum ki. Yunus düşersin oğlum. Ne güzel elbise o. Bana olsaydı ben giyerdim ya.
Sen büyüyünce giymeseydin.
Hadi büyüyünce giyersin diyecektin değil mi? <laughs> Ben büyüküm zaten.
Giyersin.
Aa, hem ben erkeğim, kızlar giyer onu. Ben mahsus dedim. Oo. Ta üçüncü tepedeki basamağa kadar çıkıyor be. Düşme ama, düşme ama.
Ne?
Oo.
Benden bakıyor.
Camdan bakıyor kızım, balkondan bakıyor. Tangur tungur inme aşağı sonra.
Sonra in ben sana bir bak ne yapacağım.
Hadi in, abisi yardım et de insin, düşecek yoksa. Annesi sen de o merdiveni götür yoksa bir sakatlık çıkacak.
Ben de.